Babaanneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun kara gözlü kızım. Yaş günün kutlu olsun. Çok öptüm.
Doğum günün kutlu olsun dedeciğim.
Üç yıldır beni en çok anlayan ve e, beni en çok mutlu eden insan olduğun için teşekkür ederim. Seni çok ama çok ama çok seviyorum ve bana bir kardeş gibi oldun ve hayatımda çok önemli bir yere sahipsin. Umarım bu hep böyle devam eder. İyi ki doğmuşsun. Seni çok seviyorum Nisan. Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun Nisan'cığım. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Dayıcığım, doğum günün kutlu olsun. İnşallah yeni yaşında her şey gönlünce olur.
Nisan doğum günü kutlu olsun. Şimdi sadece bir video çekebiliyorum ama e, bugünler bittiğinde inşallah sarılıp beraber kutlarız. E, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
İyi ki doğdun Nisan. Mutlu yıllar sana.
Sen bizim ilk göz ağrımızsın. Seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun.
Çok değerlisin, çok güzelsin, canımsın. Nice mutlu yıllara alacığım.
Doğum günün kutlu olsun. Kahkahalarımız hiç eksik olmasın. Seni çok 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 seviyorum.
İyi ki doğdun Nisan, iyi ki doğdun Taner, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar size. İyi ki doğdunuz, doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Nisan. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni seviyorum.
Nisan'cığım, birbirimizi geç bulduk, çabuk kaybediyoruz. Birkaç ay sonra seni liseye uğurluyor olmak bana biraz hüzün veriyor açıkçası. Bu sene hiçbirinizi görmemiş gibiyim çünkü. Ama çok güzel bir yaş olacağına eminim. Bu kadar sıkıntılı bir süreçten sonra çok güzel bir dönem olacağını ve bu senenin senin için çok güzel geçeceğine çok eminim. Genelde öğretmenler için söylerler, öğrenciler için büyük şans diye. Ama ben hep öğrencilerin de öğretmen için çok büyük şans olduğunu düşündüm. Senin gibi bir öğrencimin olması benim için çok büyük bir şans. Bir söz de benden, okul açıldığı ilk İspanyolca dersinde bu süreçte doğan kaç arkadaşınız varsa hep birlikte çok güzel kutlayacağız bu doğum gününüzü. İspanyolca dersi için sana söz veriyorum. Çok güzel bir yıl olsun, çok güzel bir yaşın olsun, unutulmayacak bir yaşın olsun. Sen benim sağ kolumsun. Eminim ki yollarımız zaten birkaç ay sonra değil, hiçbir zaman ayrılmayacak. Seni çok seviyorum prensesim, iyi ki doğdun.
Nisan, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Nisancığım, nice mutlu yıllar diliyorum. Her şey gönlünce olsun.
İyi ki kızımın arkadaşı olmuşsun. Arkadaşlığınız inşallah bir ömür boyu devam etsin. Seni çok seviyorum.
Nisancığım, doğum günün kutlu olsun canım. Umarım en kısa sürede görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Nice mutlu senelere.
İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok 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 seviyorum ve gerçekten çok özledim. Umarım karantina biter ve doğum gününü çok daha eğlenceli, çok daha güzel bir şekilde kutlayabiliriz.
Nisancığım, mutlu sağlıklı yaşların olsun. İyi ki doğdun. Her şey gönlünce olsun. Seni seviyorum.
Merhaba Melisa ile Nisan. Bu hayatta genelde çok az kişiye iyi ki varsın demişimdir. Ve o insanlar doğduğunuz için ikinize de çok teşekkür ederim. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Nisancığım merhaba. Doğum gününü kutluyorum. Nice mutlu, sağlıklı yaşlar diliyorum sana. Nisan, benim çok sevdiğim bir filmde, Babam ve Oğlum filminde çok sevdiğim bir sahne vardır. Orada filmin küçük karakteri babasına der ki, baba insan büyüdükçe hayalleri küçülür mü der. Ne kadar haklı ve ne kadar acımasız bir soru. Ama bence sen büyüdükçe hayallerini de büyüten bir gelecek inşa edeceksin. Sana çok inanıyorum, çok güveniyorum ve tabii ki çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun Nisan'cığım. Nice yaşlara.
İyi ki doğdun Nisan, iyi ki doğdun Melisa. Benim en yakın arkadaşlarımdansınız ve sizi çok seviyorum. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Melisa'cığım, Nisan'cığım nice yıllar diliyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun Nisan. Seninle iki yıldır tanışmamıza rağmen çok iyi bir dost olduğumuzu düşünüyorum. Çok iyi bir sırdaş oldun benim için. Çok iyi bir dost oldun. Doğum günün kutlu olsun.
Maylin ve Nisan. Birlikte öğrendiğiniz saçmalıklar, hiç görmediğiniz dağlar, harika koylar ve taşlar hiç bitmesin. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Sizleri seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun Nisan, nice mutlu senelere.
Hayal edebildiğin her şeyi yaratman dileğiyle Nisan'cığım. Yeni yaşın kutlu olsun.
Merhaba Nisan. Seninle bu, bu yıl daha çok anımız oldu. Ve ben hepsinde çok eğlendim. Bunlar için sana çok teşekkür ediyorum. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
Hello Nisan and Melissa. I heard it's gonna be your birthday soon, so I wanna say happy birthday. Probably you're gonna be at home or probably at Robert's Coffee. I don't know if it's still open or not, but yeah, enjoy it. And I miss you guys. Take care.
İyi ki doğdun Melisa, iyi ki doğdun Nisan. Yeni yaşınız çok güzel geçsin. Sağlıkla, mutlulukla, başarıyla. Sizleri çok seviyorum.
İyi ki doğdun Nisan, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun.
Öpücük yok mu?
Melisa ve Nisan doğum gününüz kutlu olsun.
Ne alalım?
Bir daha söylesene Arya, duyamamış olabilir.
Nisan, Nisan. Sen doğum
Gününde ne alalım?
Can sen ne diyeceksin Nisan'a?
Nisan sen doğum gününde ne alalım?
E canım sen başka bir şey söyle.
Üzgünüm.
Mutlu yıllar de.
Mutlu yıllar Nisan'cığım.
Mutlu yıllar Nisan. İyi ki doğdun.
Ay çeviremedim kamerayı. Mutlu yıllar teyzeciğim. Seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Melisa, iyi ki doğdun Nisan. İyi ki sizi tanımışım.
Nisan doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Bir sürü güzel anımız oldu. Hiçbirini hiçbir zaman unutmayacağım. İyi ki varsın.
Nisoş'um, aşkım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki tanışmışız. Kesinlikle bir sorunum olduğunda gelip anlattığım ilk kişisin. Ee, sana çok güveniyorum. Her konuda. Ee, nice mutlu yaşlara. Umarım arkadaşlığımız hep sürer. Okullar ayrılsa bile bağlantımızı kesmeyiz.